Geç. Siz de e, bir arkadaş da yanına geçsin. Sen de geç yanına. Tamam.
Bizim Florya'da çok güzel tesislerimiz var.
Ne abi?
Sıcak suyu var, e, yemeği var. Oraya gidersin bu hava şartlarında bir hafta bizim misafirimiz olursun.
Evet.
Hiç bu soğukta uğraşmamış olursun. Olmaz mı? Bizim kendi tesisimize götüreceğiz. Seni otele falan götürmeyeceğiz. Orada hem güvenliği var, her şeyimiz var.
Olur abi, güzel olur.
Tamam. Gel seni alalım biz o zaman. Tamam buyurun. O zaman sizi gö- İki kişi misiniz? Tamam gelin buyurun. Hava soğuk. Gelmek ister misiniz tesisimize? Ee, Florya'da. Florya. Uzak. Burada donarsınız yani. Orada bak sıcak yemeğimiz var. Sıcak yerimiz var. En azından şu soğuk günleri atlatmak için gelin sizi götürelim.
Göztepe'den aldılar beni. Göztepe. Hastanenin oradan aldılar. Çalışıyordum. İşte sıkıntı yaşadım. Ben gurbetçiyim çünkü. Olmadı. İşlerimiz ters gitti. Bu virüsten dolayı falan. Herhangi bir sorun yok. Hani herkes suyumuzu hani aç mısınız, tok musunuz? Suyumuzu, aşımızı, her şeyimizi verdiler.
Teşekkür ederim. Allah belediye başkanımızdan kat kat razı olsun. İmamoğlu'ndan minnettarım. Beklentim vardı ve İmamoğlu'ndan Allah kat kat razı olsun ki ben müracaat etmeden kim tarafından telefon edildiyse de ben sokakta ikamet ediyordum. Belediyemiz sağ olsun ilgilendi. Geldi zabıtalar beni selam verdiler.
Yani yeri geldi aç yattık, yeri geldi tok yattık. Yeri geldi yağmurun altında yattık. Bankta yattık. Yani bir şekilde hayat devam ediyor. Kaldım. yedi sene karın altında yattım. Şimdi buradayım. Kışın yaza kadar barındırıyorlar. Yemekleri falan güzel, memnunum.